Şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. Benim annem babam ben çok küçükken işte melek olmuş, öyle diyeyim. Laik tabirle. Anlaşıldı değil mi? Ne oldu? Daha demin Yaşar kumralım o falan diyen bir adam birden bundan bahsetmesi farkındayım. Salondaki enerjiyi hemen aşağı çekiyor. Ulan yanlış mı geldik falan gibi bir düşünce oluyor, onun farkındayım. Çok vicdanlı bir ülkede yaşıyoruz ve insanlar hemen bunu duyar duymaz acıyorlar. Bir acıma duygusu hakim oluyor. Halbuki birçok deyim ve atasözü de vardır. Öksüzlere, yetimlere acımamakla. Biz yetimler olarak çok kırgınız. Ben 32 yaşında bir yetimim. Kimsenin bir yerine koymuşluğum yok. Başka yetim arkadaşlarım var. Yetim piyasasına hakimimdir. Moruk diyorum, siz koydunuz mu? Yok. Hani hiç öyle yani başka hiçbir mağduriyetle alakalı böyle bir atasözüne rastlayamazsınız mesela. Var mı acıma kele verir ele falan hani. Başkan çok özür diliyorum bu arada. Yani denk geldi. Özür dilerim. Kele denk geldim o yüzden. İşte dulakandı, çükü yandı, böyle bir şey var mı? Yetimlerle ilgili böyle bir laf var. Çok acayip. Yani. Kırılıyoruz. Ama acıyorlar mı? Acıyorlar. Ona hiçbir şey diyemem. Allah var. Yani ilk ne zaman fark ettim? 8'li 9'lu yaşlardayken ben normal annesi babası olan bir çocuğun doğum günü partisine davet ettiler beni. Benim de annem babam yok. Böyle pasta sırası bekliyorum. Eziyim. Önümde bir çocuk var. O da pasta sırası bekliyor. İki tane annesi babası var. Onun hakkını koruyan çok. Bende hiç yok, herifte enflasyon. Yaradan bir şey diyemiyorum. Böyle bakarken bana gelecek mi acaba pasta sırası falan derken doğum günü ebeveynlerinden biri beni göstererek dedi ki bir dakika bir dakika dedi. Onun dedi annesi babası yok. O dedi pastayı ilk yiyecek. Ha siktir dedim. Böyle bir şey mi var? Böyle bir yeniden doğmuş gibi. Nasıl ya dedim. Böyle bir iltimas. Her şeyi ilk ben yapacağım. Müthiş. Dikkat ederseniz bu akşam da sahneye. Ve ister istemez hep kullandım. Ya insan işte öyle bir varlık. Hep kullandım. Biraz daha büyüdüm. Çocuklar PlayStation oynuyor. Kolu verin diyorum. Sen oynadın diyorlar. Diyorum ki annem babam yok. Sikerim belanızı diyorum. Kolu verin. Geri zekalılar. Kaydıraktan kayılacak arkadaşlar diyorum. Durumumu biliyorsunuz. Ben geldim mi açılın. Teknik üniversitede okudum ben. Okulda hiç kız yok. Normal olarak Linda diye bir kız gelmiş. Erasmus'la Norveç'ten. Bütün amfi diyor ki ilk kim? Ulan ilk kim? Gittim kıza dedim ki no mother no father dedim.
Bu da yetim alkışıdır yani. Anamız babamız yok dedim. Bir şeyler yapın yani. Tabii bu hale getirene kadar çok da zor. İlk anlattığımda falan buz kesiyordu. Anlata anlata insan alışıyor. Bu konuyla ilgili de daha çok bahsetmeyi sevdiğim bir başlık daha var. O da burs. Ah, vallahi çok teşekkür ediyorum herkese. Ben lakabım üniversitede bursmendi, öyle söyleyeyim. Nerede burs varsa alıyordum. Şu an İmamoğlu burs falan açıklıyor. Şu an okusam içinden geçerim, yemin ediyorum. Nerede burs varsa alıyordum. Asgari ücretin 900 lira olduğu vakitti ben 2700 lira burs alıyordum, öyle söyleyeyim. Vallahi. Araba almıştım kendime o zaman. Hatta diyordum ulan yok mu bir muhtaç? Biz de burs verelim anasını satayım. <laughs> Bu işler burs mülakatlarına döner genelde. Ben de haftada 2-3 katılıyorum burs mülakatlarına. <laughs> Bir taktiğim var, o da şu: içeri giriyorum, annem babam yok deyip hesap numarasını bırakıp çıkıyorum. Herkes de bir kendince havalarda. <laughs> Önümde bir çocuk var, bir gün burs mülakatında diyor ki moruk diyor, ben diyor bütün bursları alacağım. Benim diyor annem diyor çalışmıyor, babam diyor asgari ücretli diyor. Bak şimdi geri zekalı kendini avantajlı zannediyor. Ben içeri gireceğim, bütün bursları alacağım. Al sana burs. Girdim içeri, bursla ilgilenen bir kadın vardı. Biz dedi sana dedi burs vermeyeceğiz dedi. Biz dedi başarılı öğrencilere burs veriyoruz. Sen dedi burs alamayacaksın dedi bana. <laughs> Siz anne baba bölümüne baktınız mı dedim ya. Bakmamış çünkü cesur cesur konuşuyor, ileri geri konuşuyor. Müthiş bir cesaret ya, inanılmaz. Şöyle bir kontrol etti. Aa dedi, senin dedi anne yok baba yok. Ya dedim, benim anne yok baba yok, elde yok avuçta yok. Ben daha arabanın Temmuz pulunu yatıramadım kardeşim. Ben bu sene kayağa gidemedim ya. <laughs> Ve dünyaya da baktım yani. Hangi yetim gibi olmak lazım? Şimdi Emrah gibi mi olacağız? Doğuş gibi mi olacağız? Hani dünyada benim en öykündüğüm, özendiğim yetim Harry Potter. Tabii Behlül'den sonra bu arada. Behlül çok sıkı yetimdir bu arada. Haberiniz olsun. Acıma yetime koyar götünedeki yetim Behlül bu arada. Direkt kendisi yani. O atasözü güncellenecek. Hani acıma Behlül'e, Bihter'e bir bakın, odaya bir bakın. Peyker nerede? <laughs> Elif biliyorsunuz, izleyenler bilirler. Ya Matmazel'e menopoz ayıptır ya. Hani diyorum ki Allah'tan o karakter heteroseksüel. Çünkü bugün Netflix Allah vere Aşk-ı Memnu çekse ya vay Süleyman Efendi'nin haline, ben söyledim ya. Adam bahçeyle mi uğraşacak, Behlül'le mi uğraşacak falan.